Merhaba arkadaşlar, KriptoMotto kanalına hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce bu haftaki çekilişimiz bu video üzerinden yapılacak. Onu sizlere söylemek istiyorum. Geçen haftaki çekilişimizin kazananı ise Yaser Stone. Bu çekilişi canlı olarak Twitter üzerinden yaptık arkadaşlar. Oradan canlı kaydını izleyebilirsiniz ve arkadaşımızın ödemesini yaptık. Siz de bir sonraki çekilişte kazanmak istiyorsanız eğer bu videoyu beğenip videonun açıklamalar kısmına bırakmış olduğum Google formu doldurmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu form içerisinde Telegram, Twitter ve YouTube bilgilerinizi girmeniz lazım. Aynı zamanda da hem Twitter hem Telegram hem de YouTube kanallarımızı abone olup veya takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Hamster Coin ile ilgili bir haftalık güncelleme videosu yapacağım. Bu hafta neler oldu, neler bitti, ne gibi haberler var onunla ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. Öncelikle hala Hamster Swap bekliyoruz ve bu konuda artık benim sabrım taşmaya başladı. Çünkü en son yaptığım videoda ocağın ilk haftalarında yapacaklarını söylemişlerdi ve bunu mantıklı bulmuştum. Ama şu anda hala bu olayın sürüncemede kalması beni biraz kızdırdı arkadaşlar, Hamster Coin yatırımcısı olarak. Şimdi Hamster Swap'la ilgili bir ekran görüntüsü paylaştılar. Bunu 12 Ocak tarihinde yaptılar arkadaşlar. Ve bununla ilgili çok bir detay vermediler. Herhangi bir tarih vermediler. Sadece çok yakında diye bir işaret bıraktılar. Aynı zamanda bunun yanında baktığımızda bir tweet daha geldi arkadaşlar. Bu tweet ise buyback tweet'i, yani piyasadan para toplanıp yakılacağına dair bir tweet atıldı. Bununla ilgili herhangi bir işlem yapılmadı arkadaşlar. 3 gün geçti. Şimdi şuradan bakabiliriz. Gördüğünüz üzere yakım adresine bakıyorum. En son 1,5 gün önce çok az biri, bunu bireysel biri göndermiş olabilir ama toplu yakım en son 48 gün önce yapılmış ve yakımın toplamı şu anda %49 arkadaşlar. Yakım olayında herhangi bir ilerleme yok. Haftalık olarak fiyatımıza baktığımızda haftalık bazda fiyatımız 11'lere kadar düştü maalesef. En yüksek noktası ise 15'ten biraz fazla olacak şekilde 155 seviyelerinde dolandı. Bir hamster yatırımcısı olarak hamster'a ben gerçekten çok güveniyorum. Bu video içerisinde bahsetmiş olduğum swap'tır veya diğer bilgilerdir. Biraz yavaş ilerlemesi beni kızdırıyor ama gerçekten Hamster Swap'ın çok çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum ve hamsterlarımı tutmaya devam edeceğim arkadaşlar. Videonun başında belirtmiş olduğum çekilişe katılmak için arkadaşlar dediğim gibi açıklamalar kısmına bırakmış olduğum formu doldurabilirsiniz. Kazanan bir kişiye 100 TRX hediye edeceğiz arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Telegram kanalı üzerinden bizlere ulaşıp daha detaylı bilgiler alabilirsiniz.